Merhaba arkadaşlar, ben Gül Hoca. Sesimi duyuyorsunuz çünkü lisans sınavına az bir zaman kaldı ve ben bir program kullandığım için gerçekten çok uzun sürede kaydet yapıyor ve bu kaydetleri yaparken de kendimi koyunca daha da uzuyor bu süreç. Ama ben videoların daha kısa sürede size ulaşmasını istiyorum. Bu yüzden de bu videoya kendimi koymuyorum arkadaşlar. Özel bir video serisine başladık. Bu video serisiyle beraber vatandaşlıkta kodlamalar yapıyoruz. Hafıza teknikleriyle anlatıyoruz ve bu şekilde vatandaşlığı daha rahat aklımızda tutuyoruz arkadaşlar. Ben özellikle kodlamaları yaparken yıllardır yaşadığım tecrübelerle beraber en çok ama en çok karıştırdığınız yerleri konu olarak aldım ve bu konular üzerinden kodlamalar yapıyorum arkadaşlar. Bu videoda hukukun alt dallarını kodlamalarla, tekrarlarla beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Lütfen diğer videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi dersler. Arkadaşlar, hukukun alt dalları üçe ayrılıyordu. Kamu hukuku, özel hukuk ve karma hukuk olarak. Kamu hukukunun alt dalları dediğimiz zaman bu alt dalları ayırt edebilmemiz için şıklarda önemli bir nokta var. Nedir o? Öncelikle şuna bakacağım. Devlet üstün ve ayrıcalıklı bir konumda mı? Bu çok önemli. Örneğin vergi hukuku kamu hukukunun bir alt dalıdır ve biz vergi vermediğimiz zaman devletin üstün ve ayrıcalıklı durumunu görüyoruz. Devlet vergi yükümlülüğünü bizden ne yapıyor? Yaptırım uygulayarak alıyor, değil mi? Kamu hukukunun alt dalları dediğimiz zaman vergi hukuku, idari hukuku, ceza hukuku, devletler genel hukuku, anayasa hukuku, icra iflas hukuku ve yargılama hukukudur. Ama yok ben aklımda tutamıyorum hocam, devlet üstün mü ayrıcalıklı mı onu da bilmiyorum diyen varsa ki yoktur ama vicdani yargı olarak kodlayabilirsiniz. Baş harflerine bakın, vicdani yargı çıkıyor. Vergi hukuku, idari hukuku, ceza hukuku, devletler genel hukuku, anayasa hukuku, icra iflas hukuku ve yargılama hukuku kamu hukukunun alt dallarıdır. Hadi bununla ilgili hemen bir soru çözelim arkadaşlar. Diyor ki soruda aşağıdakilerden hangisi kamu hukukunun alt dallarından biri değildir? Aşağıdakilerden hangisi kamu hukukunun alt dallarından biri değildir? A. Ceza hukuku, B. İcra iflas hukuku, C. Ticaret hukuku, D. Vergi hukuku, E. Anayasa hukuku. Biraz bekliyorum yine.
Ama siz zaten yaptınız değil mi? Az önce bir kodlama vermiştim. Demiştim ki vicdani yargı olarak kodladığınız zaman zaten çok rahat bir şekilde sorunun cevabını bulabileceksiniz arkadaşlar. Cevap ne? Ticaret hukuku değil mi? Özel hukukun bir alt dalı çünkü. Özel hukuk dediğimiz zaman aklımıza şu gelecek arkadaşlar: eşitlik. Tekrarlıyorum. Özel hukuk dediğimiz zaman aklımıza eşitlik durumu gelecek. Özel hukuk kişiler ile kişilerin ilişkilerini ve devletin kişilerle eşit konumda girdiği ilişkileri düzenler. Özel hukuk kısaca eşitler arası ilişkileri düzenler. Özel hukukun alt dalları dediğimiz zaman medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku ve devletler özel hukuku özel hukukun alt dallarıdır. Tekrarlıyorum. Medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku ve devletler özel hukuku özel hukukun alt dallarıdır. Özel hukukun alt dallarından bahsettik ama yine bu alt dalların da kendi içerisinde alt dalları var. Medeni hukukun alt dallarını K M diye kodlayın. Medeni hukukun alt dallarını K M diye kodlayın. Kişiler hukuku, aile hukuku, miras hukuku ve eşya hukuku medeni hukukun alt dallarıdır. Bir de Borçlar Kanunu'ndan kaynaklı beşinci alt dalı olarak borçlar hukukunu da alabiliriz arkadaşlar. Ben şık yaratmak amacıyla özel hukukun alt dalları arasında da sayabilirler demiştim, hatırlayın. Yine medeni hukukun alt dalları içerisinde de şıklarda görürsünüz diye ifade etmiştim. Devletler özel hukukunun alt dalları ise vatandaşlık hukuku, yabancılar hukuku ve kanunlar ihtilafı hukukudur. Tekrarlıyorum, devletler özel hukukunun alt dalları ise vatandaşlık hukuku, yabancılar hukuku ve kanunlar ihtilafı hukukudur. Ticaret hukukunun alt dalları en çok karıştırdığınız yerlerden bir tanesi. O yüzden ben de ona özgü bir kodlama yapmak istedim. Ticaret hukukunun alt dallarını şirkete kıymetli evrak getiren sigortacı, deniz ticareti ile ilgili ticari işletme açtı olarak aklımızda kodluyoruz. Bu kodlamayı beş kere tekrarlıyoruz.
Hiçbir soruda bundan sonra kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Ticaret hukukunun alt dallarını. Tekrarlıyorum. Şirkete kıymetli evrak getiren sigortacı deniz ticareti ile ilgili ticari işletme açtı. Şirkete kıymetli evrak getiren sigortacı deniz ticareti ile ilgili ticari işletme açtı. Ticaret hukukunun alt dalları dediğimiz zaman şirketler hukuku, kıymetli evraklar hukuku, sigorta hukuku, deniz ticareti hukuku ve ticari işletme hukukudur. Ticaret hukukunun alt dalları şirketler hukuku, kıymetli evraklar hukuku, sigorta hukuku, deniz ticareti hukuku ve ticari işletme hukukudur. Karma hukukun alt dalları dediğimiz zaman arkadaşlar, karma hukuk ne demekti? Hem özel hukukun özelliklerini taşıyor hem de kamu hukukunun özelliklerini taşıyor demekti, değil mi? Aklımda kolay kalması için Fikri'nin işi havalı bankaların çevresinde topraklama yapmaktır şeklinde aklımda tutuyorum. Fikri'nin işi havalı bankaların çevresinde topraklama yapmaktır. Karma hukukun alt dalları fikir ve sanat eserleri hukuku, hava hukuku, toprak hukuku, bankacılık hukuku, iş hukuku ve çevre hukukudur. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Fikri'nin işi havalı bankaların çevresinde topraklama yapmaktır şeklinde aklımda tutarsam kolay olur. Karma hukukun alt dalları fikir ve sanat eserleri hukuku, hava hukuku, toprak hukuku, bankacılık hukuku, iş hukuku ve çevre hukukudur. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda hukukun dallarını kodlamalarla öğrendik. Umarım çok faydasını görürsünüz yine bu videonun. Bana vatandaşlık hocam nokta k p s Instagram hesabı üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.